Biz bunu çok ekonomik olarak üretmeyi başarmış durumdayız.
Önce ahtapot, sonra karetta, şimdi de mavi yengeç. Boğaçayı temizlenmeye devam ediyor. Biz de Boğaçayı temizlik çalışmalarına eşlik ediyoruz. Büyükşehir Belediyesi tarafından üretilen yerli ve milli Mavi Yengeç'teyiz. Mavi Yengeç Boğaçayı temizlik çalışmalarını nasıl yapıyor? Su ürünleri mühendisi Nazif Ay'dan öğreneceğiz.
Mavi Yengeç teknemizi suya indireli bir hafta oldu. Mavi Yengeç teknemiz günde 16 ton ot kesme kapasitesine sahip. Çok özel donanımlı bıçakları var kendinde ve diğer ahtapot teknemiz kesilen otları topluyor. Bu sene Boğaçayı'nda da bütün yaz çalıştık. Herkes çok memnun. Hiçbir şikayet gelmedi belediyemize de. Ve diğer belediyeler devamlı bizi arıyorlar. Ne kadar güzel bir hizmet yaptığımızdan bahsediyorlar.
İklim değişikliği etkilerini her geçen gün hayatımızın her anlamında göstermektedir. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak da çalışmalarımızda iklim değişikliğine uyum kapsamında yürütmeye özen göstermekteyiz. Önümüzdeki yıl yağışların azalması, su seviyelerinin düşmesi, mevsim geçişleriyle birlikte sıcaklıkların daha erken başlaması olası riskler arasındadır. Buna bağlı olarak da Boğaçayı Deresi'nde bulunan sucul bitkilerin çok daha erken ve daha hızlı büyümesi de muhtemel bir durumdur. Biz de bu kapsamda hazırlıklarımızı şu anda planlamaktayız. Mavi Yengeç teknemiz tamamıyla kendi teknik personelimiz tarafından projelendirilmiş olup Antalya'da üretilmiştir. Antalya için çalışmaya, çevrenin korunmasına, yerli ve milli bakış açısıyla üretmeye devam edeceğiz.
Burası şu an iyi oluyor temizlendiği için. Arada bir geldiğimizde görüyoruz zaten aletleri temizlediklerini. O yüzden teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Yani her şey güzel, her şey temiz.
Boğaçayı'nın temizlemesi çok güzel. Çok memnunuz. Her şeyle mükemmel.
Antalya için çalışıyoruz.